Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Bone, şimdi ilk beş bin Ethereum balinası arasında en çok alım-satım tokeni oldu. Bone ile ilgili habere başlarken, yakında açıklanması beklenen Shibarium haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Ayrıca bone token almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linke tıklayarak, kredi kartı veya banka kartı ile yüzde on komisyon indirimli bone token alabilirsiniz. Shiba Inu'nun yönetim tokeni Bone ShibaSwap, son yirmi dört saat içinde en büyük beş bin Ethereum balinası arasında en çok işlem gören token oldu. Ethereum yatırımcıları, yaklaşmakta olan Shibarium Layer iki çözümü daha piyasaya sürülmeden ilgi görmeye başladığından, Bone ShibaSwap'in farkına varmaya başlıyor. Önde gelen bir blockchain izleme platformu olan WhaleStats'a göre Bone ShibaSwap, son yirmi dört saat içinde, balinalar olarak da bilinen en büyük beş bin Ethereum sahibi arasında en aktif işlem gören token haline geldi. Alım-satım faaliyetindeki bu artış, Shiba Inu ekosisteminin performansını ve ölçeklenebilirliğini iyileştirmek için ayarlanan, yaklaşan Shibarium Katman iki çözümü olarak geliyor. Shibarium, resmi lansmanından önce bile piyasa katılımcılarının ilgi ve beklentisini kazanıyor. Bone belirteci, Shibarium ağında yerel gaz belirteci işlemler için birincil ödeme aracı olarak hizmet edecektir. Kullanıcıların platformda herhangi bir eylem veya işlemi gerçekleştirmek için Bone'u kullanmaları gerekecektir. Çok sayıda proje, kendilerini Shibarium, Layer iki Solution üzerinde inşa etme isteklerini gösteriyor. The Crypto Basic tarafından daha önce bildirildiği üzere, Pazon'un yaratıcısı J D, Shibarium yayına girdiğinde P A W jetonunu piyasaya süreceğini duyurdu. P A W belirtecinin Pazone ekosisteminin çok önemli bir bileşeni olduğu söyleniyor. Ek olarak, Estonya merkezli kripto para cüzdanı sağlayıcısı Atomic, lansmanından kısa bir süre sonra yaklaşmakta olan Shibarium, Layer iki protokolü için destek ekleyeceğini duyurdu. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki bone haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.